Olay merkez Şahinbey ilçesindeki bir döviz bürosunda dün saat on yedi otuz sıralarında yaşandı. İddiaya göre döviz bürosuna gelen bir müşteri paket halindeki altınları vererek dolar satın almak istediğini söyledi. Müşterinin verdiği altısı beş gramlık, ikisi on gramlık toplam elli gramlık altın paketlerini alan döviz bürosu personeli altınları seksen gram olarak hesapladı. Personel yaptığı hesap hatasından dolayı müşteriye normalde iki bin sekiz yüz kırk dolar vermesi gerekirken dört bin beş yüz yirmi dolar verdi. Yaklaşık otuz bin Türk lirası fazladan para alan müşteri aldığı parayı birkaç kez saydıktan sonra satış fişini alarak bürodan ayrıldı. Akşam kasadaki parayı hesaplayan döviz bürosu yetkilileri kasada bin altı yüz seksen dolar eksik olduğunu fark edince büronun güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Güvenlik kamerası kayıtlarından fazla paranın verildiği müşteriyi tespit eden çalışanlar bin altı yüz seksen dolar fazla alan vatandaşa parayı geri getirmesi için çağrı yaptı. Büronun güvenlik kameralarına da yansıyan o anlarda dövizi alan şahsın parayı birkaç kere saydıktan sonra bürodan ayrıldığı görülüyor. Personelin hesap hatasından dolayı müşteriye fazladan yaklaşık otuz bin Türk lirası verdiğini aktaran döviz bürosu yetkilisi Hasan Kocaardıç, fazladan verilen bin altı yüz seksen doların kendilerine geri teslim edilmesini beklediklerini ifade etti. Çalışanlarının otuz gram altın parasını fazladan verdiğini belirten Hasan Kocaardıç, müşterinin paketli altınları getirip karşılığında dolar almak istediğini söyledi. Personelin elli gram yerine seksen gram altın parası verdiğini dile getiren Kocaardıç, totalde otuz gram fazladan altın parası veriliyor. Şu anki kura göre yaklaşık otuz bin Türk lirası fazladan para veriliyor. Aslında karşıdaki müşterinin bu durumu fark etmesi lazım. Çünkü karşılığında dolar alıyor. Aradaki fark küçük bir fark değil. Gün sonunda yaptığımız hesapta açığı fark ettik. Güvenlik kamera görüntülerini inceledik. Oradan hangi müşteriye fazla verildiğini bulduk ifadelerini kullandı. Fazladan para verilen müşterinin duyarlı bir kişiye benzediğini sözlerine ekleyen Kocaardıç, satış esnasında iletişim bilgisini almamıştık ama biz fazla parayı geri getireceğini ümit ediyoruz. Bu durumu daha önce de birkaç kez yaşamıştık. Sağ olsun duyarlı müşterilerimiz geri getirmişti. Yani yazık günah, az bir para değil, otuz bin Türk lirası. Bu para veren arkadaşın sorumluluğunda. Büyük ihtimal geri getirecektir. Çünkü duyarlı bir insana benziyordu. Burada emek veriyoruz. O satıştan bir on yirmi lira kazanalım derken otuz bin lira kaybımız oldu diye konuştu.